Good day, I'm Bob the Necromancer, and today we're doing an unboxing.
Oğlum evde gazete var mı? Ya baba gazete mi kaldı Allah aşkına ya? Al telefondan bak, neye bakacaksın. Sağ ol.
Bak bakın buraya. Buralarda Sarı Münir diye biri varmış.
He abim olur.
Benim onunla bir husumetim var. Bana onun adresi lazım.
Hayırdır aslan, bende satacak tip var mı sence? İşine bak, benim canımı sıkma.
Beni yoruyorsunuz, gel buraya bakın al şunu.
İleride hemen kahvesi var abi, biliyorsun.
He, sonra?
Hemen yanında dönünce kavşak var ışıklarda.
Hı, hı.
O kavşağın orada kahve var zaten, orada görürsün.
Hı, tamam.
iki yüz de ver ben öldüreyim.
Yok kardeşim sağ olasın. tamam, Yok şimdi tamam, tamam hadi.
Vallahi ben öldüreyim.
Hiçbir şeye zarar vermeyeceğiz. Çalıp çırpmayacağız. Döküp kırmayacağız.
¿Qué es esto?
Sí, sí se le
Que trae música también.
Sí se le merece el vato.
Sí, sí se me la voló con esa. Trae música.
Kanka gel film izleyek ya.
Tamam. Filme odaklan ha. Telefon falan bakma.
Oğlum tamam Allah Allah ya.
Senin ben.
Bir gece dayadım kapıyı sırrın namusuna. Son kez aklımı dizdim kalbin kurşununa.
Eder. Hayırlı olsun Baboli. Güzel hediye.
Teşekkür ederim.
Abi bir ağzını al da görelim.
Kim diyor? Osman mı diyor?
Hayır yanlış anlama abi o
<laughs> o, o, manada, o manada söylemez o bu arada.
Kameraya.
Ha.
Oy.
Vay.
Bayağı yakıştı.
Harbi yakıştı ha.
Yemin ediyorum temel reis. Tam temel reis.
Güzelmiş. Ağzındaki o aldığın hissiyat çok güzel. İlk defa hissediyorum bunu. Aşkım seni.
Oh, hi.
Git buradan. Git lan buradan. Lan yürü git. Yeter lan, yeter bu maskaralık be. İşte.
Çabuk ol.
Ta- ta- tamam reis, tamam, sıkıntı yok. Giyin sen, giyin. Beklerim ben, giyin. Oyna. Tamam mısın reis? Tamam. Tamam reis, bir daha kel atarız, tamam. Az işim var benim şimdi.
Vay kardeşim, piyano diyorsun, klasik eserler.
Abi klasikçiyiz ya kendi çapımızda işte Mozart falan filan.
Var mı daha böyle bar farklı bir şeyler böyle daha klasik?
Klasik mi yine?
Yani daha daha batı dönemi.
Yaylı.
Olsun. Abi abi abi. Abi, abi.